Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. E, Paramanya ile karşınızdayız. Bugün e, Paramanya'da yeni ekipmanlar çıktı. E, zaten şu ekipmanı bilirsiniz. Şunu çıkarmaya uğraştık, zamanla çıkamadık. Alev'in alevli patron özel yolculuk bileti çıktı. Yani patron özel yolculuk biletini çıkardıktan sonra hemen keşke çıkartmasaydı oyun, öyle diyeyim ben size. Yani çünkü bu ekipmanı daha yapamayanlar var, yeni yapanlar var, yeni yapıp artı yediye basıp şimdi bununla mı uğraşacaklar? Yani biraz müsaade etseydi keşke oyun. Bir de karlı anlaşma diye bir şey vardı. Onu da alevlesini çıkartmışlar. Bu, bu da çok iyi hakikaten de. yüzde elli ihtimal nakitin yüzde on beşini çekmek. Ee, bizde de yüz elli elmas var. Bir çekiliş yapalım. Artı basalım. Sonra bir oyunlarımıza döneriz. Evet. İki tane A artı bir şey çıktı. Ne çıktı Yonca? Bir yetmiş beş daha harcayalım. Hiçbir şey çıkmadı. dört x puan. Hoppa, yüz k altın geldi. Bari altınımızı alalım tertemiz. Aynen beş x. Bakın birleştirme etkinliğinde arkadaşlar ne vermiş? Birleştirme etkinliğinde üç çeşit birleştirme var. A artıları birleştiriyorsun. A birleştirme falan. İşte kara yıldız var A artı. Düz kara yıldız. İşte üç e, şeyde üç puanda sana A veya A artı kara yıldız veriyor. Hadi sizin için deneyeyim. Normalde harcamayacaktım. Ne çıktı? A çıktı. Evet. A çıktı. A'dan birleştirdiğimizde alevli veriyor mu? Aynen veriyor. Bir şansımızı denesek diyeceğim de ben de ekipman yok ki <laughs> neyle deneyeceğiz? Öyle bir şey yok. Var. Nerede? A. Basamayız açıkçası. Çünkü e, dediğim gibi artı basacak ekipmanım yok fazla. Hiçbiri mi geçmez ya? Bir tane mi geçer yani yüzde elliden yani? Tövbe estağfurullah ya. Yani bir tane mi geçer? Hı, sen de geçme. Artı iki. Şu yüz k altınımızı alalım. Ya yapacak bir şey yok. Ben bu ekipmanı yapmak için şimdi e, kusura bakmasın o şeyler. Uğraşamam yani. Allah Allah, altın kesesi. Ha, satacak, satacağız galiba onu. Aynen onu satacağız sanırım. Doğru biliyorsam yani ben de yeni gelmiş o ekipman. Aynen satıyoruz. yüz k altın. Sat gitsin yedi yüz otuz bin. Bakalım ne var. Şunu basacağım arkadaşlar. Zaten bu ekipmanımızı S artı yapacağız inşallah. Hadi şunu bir basmaya deneyelim. Basmaya deneyelim. <laughs> Yanlış yere götürüyoruz. Evet, basmaya deneyelim. Aynen şöyle hop götürelim. Ya bizde bu e, şanssızlık varken artı da basamayız. Bir şey de yapamayız.
Evet. Bakın şimdi. <laughs> Şu an e, geçmişin en iyi ekipmanlarıyla basıyorum yani, bakın başka yerde, <laughs> başka kanalda böyle olmaz. Geçmişin en iyi ekipmanı ne? Alevli yarışçının kaskı. Hatta geçmişin en mükemmel kartı diye şey ekipman diyebilirim size. Çünkü e, zar kontrolü olmadan oyunda e, çoğu kez bir şey yapılamıyor. Şöyle basalım. Şu sağda soldaki ekipmanı çıkartmak için canımız çıkmıştı da. Evet. Arkadaşlar şöyle şunları da birleştirelim. Hadi her şey sizin gözünüzün önünde olsun. Hoppa. Ya var ya, şu ekipmana bayılıyorum yani, mükemmel bir şey. Hop. S artı. Ödül vermiyor. Aynen S artı bir şey çıkarttığın zaman. Ee, özellik ne? Kredi alırken yüzde otuz altı bonus alma. Şimdi yeniden birleştir diyelim. Yeniden birleştirecek kartımız ne var? Hadi bir kez şansımızı sizin için deneyelim. Belki şanslıyızdır yani. Hadi şey, Nasrettin Hoca istiyorum. Nasrettin Hoca. <laughs> Zaten yüz, zaten yüzde otuz altı kredi alırken bonus değil miydi ya? İleride inşallah <laughs> yaparız onu. Şöyle gelelim. Kullan. Yüzde kaç? Yüzde otuz dört. Yüzde kırk sekize kadar çıkıyor. Artı beşi ileride inşallah basarız. Şunu kullanmamam lazım. Sakın sakın kullanmamam lazım. Çünkü ileride kullanacağım. İleride aynen şu şekil olacak. İnşallah tabii. Hemen kullan. Bakalım ya. İleride inşallah şunu biraz düzeltiriz ya. Ben e, şöyle diyeyim. Ben bir iki aydan beri oyunlarda hiç kredi almadım bile. Öyle diyebilirim size. E, çünkü kredi alacak bir duruma gelmedim. Ya, ya batmadım da ya adam üç yüz zafer ya başka bir şey yaptı ya da ben yendim yani. Karşı tarafım genelde kredi alıyor genelde. Çünkü öyle bir sistem kurdum ki e, kredi alacak duruma düşmüyorum. Mesela şu ekipmanımdan çatır çatır para geliyor zaten, yüzde yüz on ekstra maaş buradan geliyor. Aynen buradan zaten tam bir para kaynağı bu da. Yani şunun ek özelliği şu an hiçbir işime yaramaz gibi geliyor bana. Başka şimdilik arkadaşlar bunu kullanalım. yüzde kırk bir. yüzde kırk bir, yüzde kırk birdir yani. Bunu kullanalım. İleride inşallah adam gibi bir ek özellik getirsek e, kaskımıza İnşallah e, yaparız yani. Diğer türlü yani kullanılmaz şu an. Yani <laughs> hoşuma gitmedi yani. Kredi kul almıyorum genelde. Ama bazen e, çok sağlam yerlerde kredi çektiğin zaman güzel bir para kalıyor sana. Tabii karşı tarafa da para gidiyor.
Bakalım yani ya şu an e, şu sistemi kullanacağım. Hatta şöyle göstereyim. Bu sistemi kullanacağım arkadaşlar. Yani benim oynayış kombinime göre böyle. Nasrettin Hoca biraz aklımda kaldı ama Nasrettin Hoca yerini inşallah yani e, uyuyan kraliyet yüzüyle değiştireceğim bakalım. E, arkadaşlar bugünlük videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.